Kuruluş Osman'ın heyecan ve aksiyon dolu 142. bölümü, izleyicileri bir kez daha büyüleyerek ekrana bağladı. Bu bölümde, Osman Bey'in karşı karşıya geldiği düşmanlardan biri olan Usta Gera, etkileyici bir veda sahnesi ile diziden ayrıldı. Ayrıca, 142. bölümde diziden ayrılan karakterlerin yanı sıra, Prenses Holofira'nın teyzesi gibi yeni karakterler de seyirciyle buluştu. Ancak, merakla beklenen 143. bölüm fragmanının henüz yayınlanmamış olması, izleyiciler arasında birçok soru işaretine neden oldu. Bu durumun senaryo değişiklikleri veya beklenmedik aksiliklerle ilgili olabileceğini düşünüyorum. Kuruluş Osman'ın yeni bölümü muhtemelen 10 Ocak Çarşamba akşamı ekranlarda olacak, ancak 143. bölüm için fragmanın önümüzdeki günlerde yayınlanacağını tahmin ediyorum. Bu olaylar karşısında, izleyiciler olarak bu gizemli durum hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Yorumlar bölümünde görüşlerinizi paylaşarak bu konudaki düşüncelerinizi ifade edebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda buluşmak üzere, kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.